Herkese merhabalar arkadaşlar. Tuğba'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size havlu kenarında lale modelinin yapımını öğretmeye çalışacağım inşallah. Hemen lafımı uzatmadan modelimizin yapımına geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar buradaki küçük lalemizin altındaki küçük tepemizi yapımını göstereyim. Birkaç zürafa attık arkadaşlar. Şimdi dört tane daha zürafa ekliyorum. Bir zeminini oluşturacağız. Dileyen beş tane de atabilir. Ben dört zürafa ile başladım. Dördüncü zürafamızı attık. Şimdi arkadaşlar ipimizi geriye doğru atıyoruz. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafamızın içine iğnemizi batalım ve hemen düğüm atmadan önce şöyle bir bakalım. Bu kadar gerginlik iyidir. Fazla germeyelim. Şu şekilde. Böyle bakalım ve düğümümüzü sıkılayalım. Düğümlerimizi sıkılamadan önce mutlaka kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar buradaki zürafalarımızın içine tekrar zürafalar ile dolduracağız. Eksiliyor burada. Pardon. iki ve üç. Tekrar ipimizi yine bu tarafa atıyoruz. Baştaki zürafanın içerisine iğnemizi batıp şu şekilde kontrol ederek düğümümüzü atıyoruz. Tekrar içlerini dolduruyoruz zürafalarla. Bu şekilde son aşamaya geldik. Tekrar düğümümüzü attık. Bu şekilde kontrol ettikten sonra düğümümüzü sıkılıyoruz. Şimdi son zürafamızı bu şekilde atıp bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şimdi bu küçük tepemiz bitti. Aşağı doğru inelim. Her bir boşluğa düğümümüzü atarak aşağı doğru inelim.
Bu şekilde. Şimdi zürafalarımızı yapmaya devam edelim. Buraya kadar bitireyim, size dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi lalemizin kenarındaki bu yaprağı yapmaya başlayalım. Hemen o yaptığımız küçük tepenin yanındaki zürafaya düğümümüzü batalım. Ben bu şekilde tekrar söylüyorum, her videoda olduğu gibi ipimi bu şekilde gizliyorum. Bu şekilde ipimi bağlıyorum. Yandaki zürafama batıp bir zürafa yapıyorum. Hala artık ipimi kesmedim. İpimi diğer tarafa atıp şu şekilde, bu artık ipim var diye arkadaşlar, şunu şöyle yapalım. O ipin orasından iğnemizi geçelim ve düğüm atalım. Şimdi buradaki artık ipimizi kesebiliriz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tane küçük fiskil yapıyoruz. Bu şekilde. İki tane küçük zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bir ve iki. Aynı işlem şey, tekrardan ipimizi bu şekilde döndürüyoruz. O küçük zürafalar atmıştık ya, ilk baştaki zürafanın içerisine iğnemizi batıp bu şekilde kontrol ederek burasını kontrol ederek düğümümüzü yukarı doğru sıkıyoruz. Tekrar aynı battığımız zürafanın içerisinden iğnemizi batalım. Tekrar aynı bu eşit boyutta fiskillerimiz ayarlayalım ve düğümümüzü sıkalım. Bu şekilde. Şimdi yandaki ikinci zürafaya düğümümüzü batıyoruz. Bu şekilde küçük zürafa. Aynı battığımız zürafa boşluğuna tekrar batıyoruz. İkinci zürafamızı. O küçük zürafalarımız da mümkün olduğunca eşit olsun arkadaşlar. Ee, düğümlerimizi yukarı doğru sıkıştıralım.
Şimdi yine tekrar ilk baştaki küçük zürafamızın içerisine şu şekilde kontrol ederek bir bakalım ve düğümümüzü sıkılayalım. Tekrar aynı zürafa boşluğuna batıp fiskil yapalım. Fiskillerimizi eşitliğini ayarlamak için şu şekilde bir bakalım ve ipin kenarından tutup bu şekilde gördükten sonra sıkılıyoruz. Tekrar aynı işlem arkadaşlar. İki küçük zürafa, bir fiskil olarak burada yine aynı buraya battığımız yere batıyoruz. Zürafamızı oluşturuyoruz. Buradaki fiskillerimiz kaç tane? üç, üç, altı, yedi, sekiz, sekiz tane olasıya kadar yapıp size tekrar dönüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sekiz fiskil olasıya kadar e, yukarıya doğru çıktım ve şimdi son kısımlar şöyle. Buraya yandaki zürafamıza batıyoruz ve tekrar aynı zürafamıza batıyoruz. Şu şekilde iki küçük zürafamız oluyor. İpimizi tekrar bu şekilde atıp düğümümüzü atıyoruz ve küçük bir tane zürafa yapıp yaprağımızı bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kesiyoruz. Bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Kestim ama kesmemeliydim. Ee, buraya birleştirmem gerekiyordu. Hemen onu hemen onu birleştireyim. Tekrar ipimi bağlayayım. Tekrar ipimi bağladım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde arası, şu arası bu şekilde boşluk kalacak şekilde şöyle ayarlamamızı yapalım. Düğümümüzün ucu nereye denk geliyorsa, hangi zürafanın oraya denk geliyorsa oraya tutturalım yapraklarımızın ucunu. Bu şekilde. Ve ipimizi keselim. Şimdi diğer yaprağımızı yapmaya geçelim. Şimdi modelimizi bu şekilde, bu şekildeyken şöyle kendimize doğru çevirelim. Buradaki zürafalardan yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ipimin ucundan tutuyorum.
İlk zürafamın tepemin dibindeki ilk zürafanın oradan iğnemi batıyorum. Dilerseniz şuralardan da batabilirsiniz arkadaşlar, size kalmış. Ama bu şekilde yakın olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi düğümümüzü atıyoruz. Tekrar aynı işlemleri yapacağız arkadaşlar. Zürafamızı atıyoruz. Düğümümüzü bu tarafa atıp zürafamızın içine düğüm atıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir tane küçük fiskil yapıyoruz. Bir tane küçük fiskil yaptıktan sonra iki küçük zürafa, iki küçük zürafa. Aynı işlemler arkadaşlar. İpimiz tekrardan diğer tarafa atıp kontrol ederekten düğümümüzü yukarı doğru sıkıştıraraktan tekrar aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Ucunda görüşelim. sekiz tane fiskilimi yapayım, dönüyorum. Şimdi bitirdim. Ee, en sondaki ipimi kesmiyorum arkadaşlar. Şu şekilde ayarlayalım. Şöyle bombeli olsun ortası. Şöyle bir boşluk kalacak. Hangi zürafanın üstüne geliyorsa ona düğümümüzü atalım. Şu şekilde ve modelimizin yaprak aşamalarını bitirmiş olduk. Şimdi lalemize geçelim arkadaşlar. Bunu böyle yaptıktan sonra şöyle bir düzeltebiliriz. Bu şekilde. Şimdi çiçeğimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu küçük tepemizin burasında küçük bir tane zürafa yapmıştık. O zürafamızın içerisine düğümümüzü atıyoruz. Düğümümüzü attıktan sonra iki tane küçük zürafa yapalım. Bir ve iki. Bu aşamada bu artık ipimizi kesiyoruz.
Şimdi arkadaşlar ipimizi bu şekilde diğer tarafa atıp ilk baştaki zürafaya iğnemizi batıyoruz. Bu şekilde kontrol ederekten düğümümüzü atalım. Şimdi artırma tekniği uyguluyoruz arkadaşlar. Battığımız ilk zürafanın içerisine iğnemizi batalım. Yine tekrar aynı ölçülerde küçük zürafa atıp koyalım. Şimdi yandaki zürafaya geçiyoruz. İkinci zürafamı yaptım ve tekrar aynı battığım zürafaya batıyorum. Zürafamı üçlüyorum. bir, iki, üç. üç tane zürafam oldu. Düğümlerimi her zaman yukarı doğru sıkıştırıyorum. Dikkat edelim. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İlk baştaki zürafaya batalım. Şu şekilde düğümümüzü atalım. Dikkat edelim arkadaşlar. Burayı çok gerdirmeyelim. Bu şekilde boşluk olursa iyi olur. Çünkü yanlara doğru böyle açılacağı için şu şekilde. Tekrar aynı işlem arkadaşlar. Bu aradaki zürafa sayımız altı olasıya kadar yanlardan artıraraktan çıkacağız. Şöyle zürafamızı düzeltelim. Yandakine batıyoruz. Düğümlerimizi yukarı doğru sıkıştırıyoruz. Şimdi tekrar aynı artırma yanlardan artıraraktan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben yanlardan artıraraktan altı tane zürafa yapayım, size dönüyorum. Evet arkadaşlar, yanlardan artıraraktan bir, iki, üç, dört, beş, altı zürafa oldu. Yani kaç kat çıktık? bir, iki, üç, dört, beş. beş kat çıktık arkadaşlar. Şimdi üstünün fiskilli kısmına, eksiltme bölümüne geldik. Tekrar ipimizi bu şekilde atıyoruz. İlk baştaki zürafamıza düğümümüzü atalım.
Bakın arkadaşlar, bu ipimizi çok gergin ya da çok bol bırakmayalım. Zaten yaptıkça anlarsınız. Çok gergin olunca böyle büzüşür, yamuk yumuk olur. Çok bol bıraktığınızda da şuralardan ipler çıkar. Şimdi bir tane fiskil yapıyorum. Bir fiskilimizi yaptıktan sonra bu fiskilim biraz ufak oldu arkadaşlar. Düzeltiyorum. Hemen yeri gelmişken arkadaşlar bu püf noktayı size söyleyeyim. Fiskiliniz bozuk ya da küçük, ufak, büyük yani fark etmez. Yani hoşunuza gitmediyse söktüğünüz zaman ipiniz şu şekilde olur. İpinizi, fiskilinizin düzgün durması için ipinizi şu şekilde bir gerdirelim ve düzeltelim. Sonra fiskilimizi yapmaya başlayalım. Eğer düğüm şeklinde fiskilimizi düzeltirsek yamuk yumuk olur arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bu şekilde yapacağız. Şimdi yanlardaki artık aynı zürafayı batmak yok. Yanlardaki zürafalarımıza batarak en sona kadar geliyoruz. Zürafalarımızın boyutu mümkün olduğunca eşit olacak birbirine. Dikkat edelim buna. Bu şekilde. Video çekerken çok zorlanıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, buraya fiskilimizi yapmıyoruz. Çilek modelinde yaptığımız gibi olacak. Tekrar ipimizi diğer tarafa atıyoruz ve ilk baştaki bu ilk baştaki zürafamıza düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde bakın arkadaşlar, dikkat edin. Aynı büyüklükte fiskilimizi yapıyoruz. Boyutunu ayarlamak için parmağımızla tutalım. Tekrar aynı işlem. Zürafalarımızın içine dolduruyoruz. Tekrar aynı işlem. Ters tarafa atıyoruz. Bu şekilde en üste kadar geleceğiz arkadaşlar.
En üstteki fiskil bölümüne kadar yapayım, size dönüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tek zürafa olasıya kadar modelimi yaptım. Şimdi o tek zürafamızın içine ipimizi ters atalım. Tek zürafamızın içine iğnemizi batalım. üç tane fiskil yapacağız. bir, iki ve üç. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Buradaki zürafa değil de, bakın düğümün altındaki zürafa değil de bir altındakine iğnemizi batıyoruz. Şu şekilde boyutunu ayarlayalım ve düğümümüzü atalım. Bu, bu bölümü çok seviyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Buradaki düğüm yeri değil de bir altındaki yere, her zaman bir altındakine. Evet, her zaman bir altındakine ve sonuncu fiskilimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Ayarlayalım. Evet. Bu şekilde lalemizi yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şuralarına iki tane, şuradaki boşluklar vardı ya yapraktaki, oralara hemen fiskil yapacağım. Üçer tane fiskil yapsak yeterli. Modeli daha çok canlandırdığını düşündüm. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimin kenarına bu şekilde üçer tane fiskil koydum. Modelim daha güzel olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Şöyle havlumu da göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde lale modeli olan bir havluya bu modeli yapmak daha çok hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşamaları bu şekilde. Ee, videomu beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.